Bir gece Medine sokaklarında Halife Hazreti Ömer ve Abdurrahman bin Avf Hazretleri gezerken bir evin içinden karışık seslerin geldiğini duyarlar. Biraz yaklaşınca sorar halife, "Ey Abdurrahman, bu evin kime ait olduğunu biliyor musun?" Abdurrahman bin Avf bilmiyorum der. Hazreti Ömer, burası Rebi'a bin Umeyye'nin evidir. İçindekiler de sarhoşlar. İçmişler, bağırıp çağrışıyorlar. Ne dersin, bunlara ne türlü bir ceza verelim? Gecenin bu saatinde bu haldeler. Abdurrahman bin Avf der ki, bana kalırsa ceza uygulanacaklar onlar değil biziz. İrkilir halife, neden diye sorar. Şöyle izah eder büyük sahabe. Allah Azimuşşan insanların gizli ayıplarını araştırmayınız buyuruyor. Biz ise gecenin bu saatinde evin içindeki ayıpları araştırıp meydana çıkarmakla meşgulüz. Aslında cezalık işi biz yapıyoruz. Bunun üzerine düşünmeye başlayan halife elini Abdurrahman bin Avf'ın eline uzatarak der ki, tut şu elimden de bir an evvel gidelim buradan, uzaklaşalım. Yoksa biz onlara değil, onlar bize ceza isteyebilirler. Oradan hızla uzaklaşırken de söylenmekten kendini alamaz halife. Allah insanları doğru düşünen dostlardan mahrum etmesin. Kimseyi de kendi kanaatinde ısrarcı eylemesin. Kendi kanaatini dostlarına kontrol ettirmek, daha doğrusunu duyunca da hemen kabul etmek ne güzeldir.